Merhabalar, Banu Gözüm YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bilinçaltı ile çalışacağız. Hep çalışmaya devam ediyoruz aslında. Hani bilinçaltındaki bir takım şeyler bizim hayatımızın gerçeklik planını etkiliyor. Hep bunu söylüyoruz. Çocukluk zamanında aldığımız kararlar ve bunun neticesinde bugünkü yaşadığımız şeyleri oluşturuyoruz. Her şey muhteşem. Bir takım çalışmalar yaptık. Bayağı da bir ilerlediğimizi kaydettik. Sözlerimiz altındaki gerçekliği gördük. Her şey muhteşem dediğimiz anda bir takım olumsuz inançlar gelişmeye başladı. Bu bazen dış faktörlerden de olabiliyor. Çalışma arkadaşınız diyor ki ya işte bırak bu işleri gibi şeyler söyleyebiliyor. O halde ne yapalım? Bugüne kadar birçok şey istedik. Belki de olmadı. Olmayanları kendimize belki unutturduk. Yeni olabileceklerin peşine takıldık ve zaman içinde bazıları oldu, bazıları da olmadı. Olmamasının sebebini hep dışımızdaki insanlara bağladık. Yani bugüne kadar işte onun yüzünden, annemin yüzünden, bunun yüzünden, iş arkadaşım yüzünden gibi gibi birçok şey dedik. Halbuki bugün tek bileceğimiz şey ne yaşadıysak ve ne yaşamıyorsak aslında istediğimiz neler hayatımıza gelmiyorsa bilinçaltımızdaki o olumsuz bilgilerden olabilir. Bugün sizlere vereceğim ve anlatacağım, biraz da üstünüzde çalışmanız aslında gerektiren tekniğin eğer hakkını vererek birkaç kez uygularsanız emin olun mucizevi sonuçlar doğurabilir. Yani buna kendi üstümde de birçok danışanım üzerinde de şahit oldum. Bu nedenle sakin bir zamanda bunu odaklanarak gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum. Şu an şimdi bir dur. Ne olmasını isterdin? O olmasını istediğin her neyse onun olmuş halini bütün canlılığıyla gözünün önüne getirebiliyor musun? Şimdi bir dur, gözünü kapa ve bunu bir imgele. Örneğin hayatına girmesini istediğin, hayalindeki aşk, hayalindeki bir insan, bir para, ev veya iş, yani o tabloyu gözünün önünde canlandırman gerekiyor. Bu canlandırmayı yaparken elinin altında bulunan kalem, kağıt lütfen olsun. Çünkü bir yandan da aslında içinden çıkan, belki bunun olmayacağını söyleyen ve aksini yaratmak isteyen zihin, bunları bir sözlerini yaz bakalım. Bu konuyla ilgili zihnindeki bütün olumsuz kayıtlar kağıda döküldükten sonra gözünün önünde aynı canlandırma varken tekrar bir başa dön. Her olumsuz sözü tam anında tespit et. Çok hissederek ve inanarak o olumsuz sözün senin işine yaramadığını fark edip onun var olan alandan çıkmasını ve aynı yere onun olumlu halinin yüksek sesle kendi sesinle tekrarlayarak yerleşmesini sağla. Şimdi kısaca bir örnek vereyim. Başka bir şehirde sevdiğin bir kişiyle, eşinle ya da çocuğunla çok mutlu, güzel bir ev hayal ettin. Ama içindeki o ikinci olumsuz ya da biz buna ego sesi diyoruz. O ses diyor ki bu hayalinle mi hayatında henüz sağlıklı bir ilişkin bile yok? Ne hayalinden bahsediyorsun? Böyle bir ses geldi içine ve nasıl olacak bu dedi. Şimdi onun yerine de ki ben zeki, güzel, çekici bir kadın olduğuma inanıyorum ve biliyorum. Bu nedenle hayatıma sevdiğim adamı ve onunla kuracağım güzel bir aileyi çekeceğimi biliyorum. Kendine yüksek sesle söyle. Eğer o noktada olumluya inancında bir direnç varsa, yani zihnin her ne dediysen, her ne yazdıysan, ne yapar, hangi ritüeli yaptıysan yine de bir direnç oluşturuyorsa, benim bu var olan direncimin ya da bu kaydımın doğru olduğuna olan inancım hangi yaşadığım andan geliyor? Şimdi bu sorunun götürdüğü yere gittiğinde bu bazen çok küçük yaşlarında olan bir sahne veya birkaç yıl evvelki bir sahne de olabilir. O oyunda, o sahnede o olumsuz kelimeye neden bu kadar inandığına bir bak bakalım. Seni inandıran neydi? O sahnedeki olumsuz sözü de dönüştür ki yeni olumlu kaydının oraya geçiş yapacağı alanın açılmış olsun. Böylece anlarsın ki olumsuz kelimenin yeri ve zamanı, yani altta hala bütün enerjisiyle yaşayan o olumsuz bir kayıt varken olumluya ya da hiçbir söz veya hiçbir biliş senin bilinçaltında yer bulup yeni bir oluşum oluşturamıyor. Olumsuzun çıkması ve onun yerine olumlunun kendine bir yer edinmesi gerekiyor. Şimdi daha evvel kayıt ettik, olumsuzları çıkardık, bir kayıt listesi oluşturduk. Şimdi buraya ne yazdıysan tek tek bunlar üzerinde çalışıp her olumsuz kelimenin yerini bulup oradan olumluya dönüştürecek istediğin, hayalini kurduğun, yani gözünün önünde de canlandırabildiğin, yani imgelediğin her neyse o senin için artık evrende bir yer oluşturabilir hale gelmiş oluyor. Yani sen isteklerinin önündeki o duvarları Kaldırmış oluyorsun. İsteklerinin önü açıldı. Şimdi senin için, senin doğrunsa istediğin artık hayatına girmeye hazır. Önündeki o bütün olumsuz, zihnindeki tortuların hepsini temizleyerek yarattığın yeni gerçekliği, yani düşünce enerjini gücünle kullanıp eğer yeni bir oluşum oluşturabilirsen güzel bir yaratım ve keyifli bir hayat oluşmaya başlıyor. Eğer tarif ettiğim bu çalışmayı yapmadan düşünce gücünü kullanıp farklı bir enerjiyle yine yaratım tabii ki yapabilirsin ama yarattığının altında bazen ezilebilirsin. Çünkü eğer o olumsuz enerjiyi nereden, ne zaman tanımladığını bulamazsan bazen hani kiri halının altına süpürmek gibi düşünebiliriz. Her şey bizim için bazen çok hayırlı bitmeyebilir. O yüzden de bu çalışmayı yaparken olumlamalardan da emin ol sana destek olacak. Eğer sana uygun bir olumlama var etmek istersen lütfen her bir kelimenin olumlu olmasına dikkat et. Daha fazla olumlama örneği için istersen Banu Gözüm Instagram sayfasında da bunlardan örnekler bulabilirsin. Olumlamaları içselleştirmen için önce kendinde var olan bu çalışmada yaptığımız gibi olumsuz kaydı ve o kaydı hangi yaşadığın olaydan kendine edindin, bunu bulman gerekiyor. Değişim bulduğun o anda başlamış oluyor. Doğru çalışmada o olayın içindeki olumsuz kaydı bulduğun anda ve onun olumlamasını da zaten içinden almış oluyorsun. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım bugün anlattıklarım birçok kişinin değişim adımları için bir yol açar. Çünkü biz yaptığımız çalışmalarla aslında var olan yeni versiyonumuza hazırlanmış oluyoruz. Evet, bu çalışmaları yapıp güzel sonuçları benimle de paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.